Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabah arkadaşıma refakatçi gittiğim için çok yorgunum. O yüzden sabah videosu gelememişti. Bunu da çok çok kısa tutmaya çalışacağım. Komisyon süreci tamamlanmak üzere. İşte rapor yazılacak. Fakat komisyon bize ne kattı, ne öğrendik, ne oldu? Arkadaşlar bir şey anlayanınız oldu mu? Yani daha komisyonun ismini tam çözemedik, ne yaptılar anlayamadık. Bazı konular böyle çok bir pik yaptı. Mesela Kürt anneler geldi, kendilerini anlatamadılar. Orada Numan Kurtulmuş mesela komisyon direkt meclise de bağlı olmadığı için, yani yönetmelik gereği izin verebileceği halde izin vermedi mesela. Bir bunu konuştuk. Onu hatırlıyorum. İmralı'ya gidişlerini saklamalarını hatırlıyorum. Gittiklerini hatırlıyorum. Bitti. Bir de komisyon raporları açıklandı. Önce bir 4 sayfalık rapor açıklandı. Sonra tam böyle gündemin en cafcaflı anında şey bıraktılar. Kobani olayları falan olurken ortaya raporun tamamını bıraktılar. Da ne oldu yani? Hani ne konuşuldu, ne yapıldı, bundan sonraki süreçte ne öngörülüyor? Buna dair konuşmalar oldu, ben mi kaçırdım? Yani bu arada Ahmet Özer mesela ceza aldı. Böyle bir süreç varsa o ne alaka? Ya böyle o kadar anlamlandıramadım, o kadar saçma ilerleyen bir süreç ki bir şey yapamadım yani. Ne neden oldu hiçbirimiz anlamadık bence. Neyse böyle garip bir şey geçiyor. Zaman geçiyor yani. Tam olarak bundan sonraki süreçte ne olacak mesela? HDP ile ne konuşuldu, ne tartışılacak? Bunu da çözemedik. Çünkü adamlarla şey olarak bir şey konuşulmadı. PKK silah bırakacak dendi, o kadar. Ama demokratikleşme adına mesela kayyımlardan vazgeçilecek mi? Bir cevap alamadık. Ben mi yanlış anladım ama ben alamadık gibi anladım. Ondan sonra işte Kürtlerin bazı talepleri var, işte ana dilde eğitim, şu bu, bunlar konuşuldu mu mesela? Ya sadece şey hatırlıyorum. Abdullah Öcalan'ın huzur hakkı değil, ne hakkı işte yani böyle dışarı çıkması 25 yıldan sonra bir o konuşuldu. Bir PKK'nın silah bırakması konuşuldu. Ya başka bir şey de konuşulmadı. Ama işte bugün kimi dinlerken, Ruşen'i mi dinlerken, Nevşin'i mi dinlerken hani süreç tamamlandı. İşte komisyon görüşmeleri bitti ve rapor yazılacak dendi. Ya hani burada o kadar böyle bir şeyde kaldım ki yani neyin raporu yazılabilir? Mesela bunu düşünüyorum. Tam olarak bu komisyon ne yaptı? Ya anlayanınız oldu mu gerçekten? Yani niçin kuruldu? Ne yaptılar? Türkiye'ye ne vaat edecekler? Mesela o raporda ne yazacak? Ben gerçekten buraları hiç ama hiç anlamadım.
Çözemedim valla. Umarım sizler çözebilmişsinizdir ve şeyle alakalı da biraz umutsuzum demek istemiyorum ama şöyle bir şey. Bazı tepkilerin Kürt halkını çok rahatsız ettiğini düşünüyorum. Şimdi sonuç itibariyle Suriye'deki insanlar buradaki insanlardan farklı kişiler değil arkadaşlar. Bazılarının teyzesi, bazılarının amcası, halası, dayısı. Yani akrabaları ve orada kaybedilen bir hak kaybı yaşandı ya da onlar için bir hak kaybı olduklarını düşündüğü bir şey yaşanıyor. Ve burada Türkiye'nin verdiği tepkiyi mesela Kürtler bence pek hoş karşılamadılar. Bence değil, herkes bunu kabul eder. Çünkü Türkiye'nin verdiği tepki de birazcık, yani Türklerin verdiği tepki de biraz aşırıydı. Çünkü siz burada onlarla aynı masadasınız ama orada kardeşlerin işte öldürülmesinden korkan insanlara bakın gördünüz mü kaybettiniz yapıyorsunuz. Ya tamam, bunlar farklı devletlerde yaşıyorlar ama bunlar sonuç itibariyle akrabalar. Yani bugün biz Uygur Türklerine üzülmüyor muyuz? Üzülüyoruz. Aynı şeyi onların yaşaması son derece olağan. İşte ya dört bölgeyi, dört ülkeyi birbirinden ayıramayız gibi sanki. Hani Suriye, İran, Irak, Türkiye. Buralarda yaşayan Kürtler yani bir şekilde kol kolalar. Ya verilen tepkiler de abartılıydı. Ya biz bir tık daha sessiz olup evet devlet orada zaten o eski IŞİD'liyle bir şekilde süreci yönetecek anlaşıldı. Ama sosyal medyada falan halkın bu kadar şey yapmasına, cüretkar olmasına gerek var mıydı? Bence yoktu. Çünkü insanların kalbini kırmaya gerek yoktu. Böyle çok garip bir süreç yaşıyoruz yani. Tam olarak mesela bundan sonra masaya nasıl oturulacak? Onu da çok çözemiyorum. Çünkü bu adamlar çok değil yani birkaç gün önce bambaşka şeyler söylemiş oluyorlar Suriye'deki Kürtler için. Türkiye'deki olay nasıl devam edecek bunu da bilmiyorum. Burada mesela DEM Parti'nin o zaman şöyle bir şey yapıyor olması lazım. Hani Suriye'deki Kürtler Suriye'yi ilgilendirir. Biz buradaki işimize bakacağız diyecek. Bunu diyebilecek mi mesela? Bilmiyorum, böyle karışık bir süreç ve hiçbir şey anlamadım. Gerçekten siyaset okuryazarlığımın fena olmadığını düşünürdüm. Ama kimin yerine kendimi koysam yapılan şeylerin çok saçma olduğunu düşünüyorum ve çok yanlış hareket. Yani DEM yanlış hareket etti, AKP yanlış hareket etti, SDG yanlış hareket etti. Yani buraların içerisinde hep saçma sapan sonuçlar çıkıyor. Sonuncu Türkiye için ne olacak mesela, şey mi gelecek? Neydi şeyin adı?
Erdoğan'a dem şey yapacak da işte 3. dönemi verecek de biz şeyi mi kabul edeceğiz yani Dem de şey mi kabul edecek biz derken Erdoğan 3. dönemini kabul edecek. O zaman AKP'de deme hadi artık ben de kayyımları falan çekeyim mi diyecek veya bunu bile yapmayıp mesela sadece tamam biz de Öcalan'ı işte biraz esnetelim sınırları mı diyecek ya da çıkaracak mı? Bilmiyoruz. Yani çok saçma ilerlediği için öngörülebilir de değil. Bence kimsenin öngörüsü de doğru çıkmayacak ve ortaya şey çıkacak yani böyle hepimizin ne alaka ya falan olacağı bir şey çıkacak ve tabii ki bu ne alaka ya de yağdan en fazla Erdoğan yararlanacak ve hem Türk halkına hem Kürtlere bir kazık olarak bu da yazılacak tarihin tozlu sayfalarına. Bilemiyorum ya, böyle gerçekten hani komisyon ne yaptı ki diye düşündüm. Gelene kadar evde geldim, şu koltuğa yığıldım, orada bir düşündüm. Ya ne yapmış olabilir? Hani aklıma gerçekten bir şey gelmiyor. Çok kötüydüm. Neyse efendim, 34. yaşımın ilk günü. Birazcık yorgun bir gün. Ama toparlayacağız efendim. Arkadaşımla hastaneye gittim. Aynı operasyondan doktor bana da yaptır demişti ama ben korkudan yaptıramamıştım. O yaptırdı, ağzına 20 dikiş atmışlar. Çok fena. Yani onu da eve bırakıp geldim. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Vallahi bekleyemedim. Biraz hem kursta işlerim vardı hem de çok yorgundum. Benim arkadaşlık bazen böyle sınırlı kalıyor. <laughs> Ama kendi kendine bakabilecek kadar iyi olduğunu düşündüğüm için de bıraktım. Neyse efendim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.